Hepinize selam meleklerim. Bugün karşınızda ben varım, yani Gülnur'la. Oyun vakti var karşınızda. Bu oyunu oynayacağız. Nasıl bir oyun anlatayım bilmeyenler için. Burada gördüğünüz üzere üstte renkler çıkıyor. Şöyle tam şurada çıkıyor. Bu renkli, bak hemen bak şimdi çıktı. Turuncu diyor. Altta olunca şöyle gitsin. Şu alta gidince turuncuların üstüne gidiyorsun. Siyah diyor da. Evet. Neyse boşverin. Öyle böyle meleklerim. Onun dediği yerlere geçiyorsun, geçmeyince yere düşüyorsun, ölüyorsun. Oyun böyle, neyse. Oyunu anlattım. Hadi oyuna geçelim. Abone ol, like at, tamam mı? Bence okey. Hadi bay bay. Videoya geçelim. Böyle kazanınca burada dans ediyor kocaman biz. Bak yukarıda da adam var. Kadın dans ediyor karakteri bak. Ne yaptı lan bu karakter? Neyse biz ne modu? Bence bulut modu olsun. Evet. Hadi geç, biz geç. Evet, başladık. Sarı. Yaptı. Koyu yeşil, koyu yeşil. Adamları takip ederim. Benim çünkü şey, ne bileyim, kör olabilirim. Beyaz. Şöyle üstten gelen mesaj. Özür dilerim, bir mesaj attım. Mor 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 mor. Oo, bir saniye kaldı. Ölüyordum. Açık kırmızı. Ha şu. Oo. Ucunda. Kireç yeşili. Bu kireç yeşili değil mi? Ha. Korktum. Siyah mı? Ah! Hayır, olamaz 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 olamaz. Hayır, inanmıyorum inanmıyorum. Bana ne bana ne. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Ne rainbow pet mi? Rainbow. Neyse. Benim petim var mı petim? Pet istiyorum. F. F B. 5 tane içinde olsun, bu kazandı yine. Bu hile mi abi? Yine kazandık. Topmadı.
Pardon bu arada. Hassas olduğum için biraz böyle oluyor. Mor. Ya mor çok zor. Çok zor. Siyah deyip verdikleri. Gel bak renge bak, renge bak. Hayır. Böyle şey yok abi. Böyle şey yok. Böyle şey yok ya. İki kişi kaldı. Dört kişi kaldı ya. Bana ne ya? Öf, ben sizi bekletmeyeceğim. Donduracağım videoyu. Kazanan kim? Bu kız. Kazanan Cemre. Cemre ablamız veya abimiz kazanmış. Alkışlayalım. Alkış pat pat pat. Alkış pat pat pat. Dur alkışlayalım. Ne olsa? Uçan alanı. Yıldız modu. Yıldız modu, yıldız modu, yıldız modu. Pam pam pam. Ya. Jetpack modu. Bu mu? Vay, vay, vay. Mavi. Mavi, mavi, mavi. Turuncu, puruncu, puruncu. Turuncu. Ha, iki tane ayıcıklı çocuk var. Bu ayıcık bedava mı abi? Pembe, pembe. Pembe. Bir saniye kala yaptım. Bu çocuk da niye en alttaysa? Kori, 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 kori. Aa. Of ya, ben niye bu kadar kötüyüm? Ben kaç TL'm var? Kaç TL'm var? Ne yapamam? Pay. Stop. Rare çıktı. Rare. Eskiden rare rare diyor. Aa, çok mutluyum. Vay canına. Aha, çok tatlış. Bu yok bu. Bu çok zordur eminim. Çok zor. Kaç dakika olmuş? 5 dakikada. Wow. Dev modu var. Dev mod. Turpuncu, turpuncu. Oh. Sabı, sagı. Bu çocuk niye hepimizdendi? Yeşil hepimizden de o bizden de.
Pam. Meganta, meganta. Va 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 va. Ne yapıyorum ben? Pin ne yapıyorum? Pin. Ay, çocuk en sonunda anladı. Mor mu? Magenta. Pembedeyiz zaten, pembedeyim ben.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Ay. Beyaz, siyah, siyah, siyah. Siyah. Bu gri zannettim, siyahmış. Açık kırmızı. Ben kazanacağım şu. Yes, ben kazandım. Ben kazandım. Bak. Yes, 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 yes. Oley, ben kazandım. Pam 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 pam. Şey aldım. Pet aldım az önce. Bulut modu. Bulut modunu çok sevdim. Bulut modunu seviyorum. Ben hala dans ediyorum. Çift blok mu? Bu ne? O daha büyük. Mor. Magenta. <laughs> Magenta rengi ne ya? Buradan atlanır. Beyaz. La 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 la. Magenta. <clears throat> Pardon arkadaşlar, biraz hastayım da. Koyu mavi, koyu mavi, hey. Koyu mavi. Koyu mavi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. O ölmedim. Turpuncu, turpuncu. Geldim, yaparım. Bu griymiş, bu kahverengi, kahverengi. Olamaz, olamaz. Kahverengi. Bu ne? Animasyon paketi. Bu hangisi olsa? Şu. Oha, karakterim böyle yürüyor. Ha, bir de şunu istiyorum. Vah, bundan alıyorsunuz demek. Güzelmiş. Bunlar bedavaysa ben de istiyorum. Abi bak. Bak.
Bakın meleklerim. Ay.
Bu şu anda düşüyormuş.
Modu seçeceğiz. Oyun modu. Siller modu. Siller modu ne olduğunu bilmiyorum. Siyah. Siyah. Anda ölmek ne? Anda ölmek ne? Ölmek. Bu ne? Acaba şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ama bana kötü pet çıkmadı, en azından rare çıktı. Tekme mi? Bu ne? Döndür. Wow. Sarkma. Yetenek. Wow. Bap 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 bap. Öldüm ben. Oh, karnıma tekme attı. Et tekme. Ah! Karnıma tekme attılar. Vay. Şuradan. Meleklerim bak. Bakın nasıl? Çok güzelim bence. Bakayım öbür karakterlere. Başka karakter o. Siller modu, yıldız modu. Siller modu. Karaktere bak. Karakterlere. Ama hiç kız için yok. Turpuncu, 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 turpuncu. Turuncuya turpuncu diyor. Açık kırmızı. Bu kırmızı değil mi? Selam, benim karakter de böyle. Kof mavi. Pem. Ben hiç o riske girmeyeceğim. Turpuncu, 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 turpuncu. Turpuncu, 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 turpuncu. Yes. Yere düştüm.
Bakalım. Petlere bakalım. Petler. Kapattım. Petler alınıyor mu peki? Alınmıyor değil mi? Ya kız karakter. Güzel kız karakter vardı ya. Of of ve of of. Neyse hep bununla kaldım. Bak bu kıza bak, çok tatlış. Döne döne öldük. Meleklerim, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bence bu kadar videomuz bu kadar yeterdi. Hepinizi çok seviyorum meleklerim. Videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.